Belediyesi sıcak asfalt şantiye sahibi olmanın avantajlarını en iyi şekilde kullanıyor. Eskil Belediye Başkanı Mustafa Zavlak, göreve geldiği günden bu yana yol yapım çalışmalarına son sürat devam ediyor. Birçok yayla yollarını tamamlayan Eskil Belediyesi yol yapım ekipleri, Eskil merkezde sıcak asfalt çalışmalarına durmaksızın devam ediyor. Gece gündüz devam eden çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Mustafa Zavlak açıklamasında, "Yol medeniyettir. İlçemizin en büyük sorunlarından birisi şehir içi ve yaylalar arası yolların düzensiz olmasıydı. Göreve geldiğimiz günün ertesinde başladığımız yol çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda ilçe merkezinde birçok yolun sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyoruz. Allah'ın izniyle ilçemizde asfaltsız yol bırakmayacağız. İlçemizin tüm yolları ilçeye yakışır bir yol haline gelecek. Gece gündüz demeden görev yapan görev arkadaşlarıma teşekkür ederim. Eskil her şeyin en iyisine layık" dedi.